Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalına hoş geldiniz. Burası arkadaşlar bak Sakarya Ortaokul arkadaşlar. Burası görünüş şekil arkadaşlar. Burada arkadaşlar okuduk. Ortaokul arkadaşlar 8. sınıfa kadar arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Gördüğünüz şekilde. Okulun ismi. Böyle arkadaşlar. Bu okul arkadaşlar okuduk 8. sınıfa kadar. Öğretmenler hepsi duruyor zaten okulda zaten hepsi duruyor. Böyle arkadaşlar bu okulun hepsi arkadaşlar duruyor. Böyle arkadaşlar okulu çok zamana geçti. Buralar arkadaşlar. İleri arkadaşlar top oynadık maskasa. Öyle arkadaşlar oynadık bütün. Bütün hepsini arkadaşlar. Böyle arkadaşlar okulun şeyleri arkadaşlar. Bu şekil. Okulu göstermek için geldik. 1 Mayıs. Okul açık zaten kapısı. Girdik içeri, böyle video çektik. Siz için gösterdik. Burası arkadaşlar Sakarya Ortaokul benim arkadaşlar eski okul. Böyle arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Böyle arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.